Yani camın içine gir kanka, ağzına gir camın. Aynen. Eli alacak kötü olacağım değil mi?
Challenge accepted.
Tamamen benim göt olmam için yaratılmış bir oyun bu. Bu ne? Arkadaşlar.
Yeter lan yeter!
Aa, ne?
Mülayim, kiradan vazgeçtim, kıyma canına.
Kim takıyor seni ulan? Ben bombanın patlamadığına üzülüyorum. Bu bombada işi yok.
Aa, ne? Oğlum o neydi? O ne? Ağzına C dört yemenin tanımı mı bu?
Abi. Abi.
Ben kimin uçağına bindim? En arkada uyuz uyuz ilerliyor ya. Millet bak ta gitmiş B bire B ikiye.
Kendine gel. Kafana takmışsın şeyi. Düz yolda gidiyorsun ya. Yol yok bir şey yok. Hava ya. Ah git ya.
Adam yeni sürmeyi öğreniyor herhalde, anlamadım ki. Aynen. Aynen kanka, şu an sürdün o helikopteri. Takla attı bir de ya. İzlemediyseniz burada YouTube'da azıcık dolaştığınızda reembey Channel karşınıza çıkacaktır. Çıkar mısın artık? Herhangi bir Rainbow videosuna girelim. Herhangi başka bir Rainbow videosuna girelim. Orada çık. Messeger'den çıkar. Reembey. Reembey. Re Burada durmayın. R yazdığımızda yüzde yüz. Lan fuck you, ne oluyor? Heh. Arkadaşlar burada hala izlemediyseniz biri geliyor, ona korktu. <laughs> Lyron, Lyron, Lyron. Şuraya sık bak, kuş sesi çıkıyor, sık.
Heh.
Duydun mu?
Oha, gerçekten harika.
Bak şuraya sıkınca da e, oradan şey ateş ediyor biri. Sık oraya.
Ha.
Ah ne lan? Adam burada chat. Korkuyorum. Korkma asker. Korkunun ecele faydası yok. Git ve onu... Varmış ecele faydası.
Ben gösteriyorum bak.
Mustafa shield'ını aç, burada dur. Shield'ını aç, burada dur. Aynen aynen arkasına geç.
İnşallah yanlışlıkla vurmam. Sağdan geliyor, sağdan.
Adam kapka adam kapkanları.
Sağ lan bu ne?
Aa, incir incir.
Ne? <laughs> Kaç lan? Kaç anasını satayım? Daha her wink wink yapılır mı koşarken? Bacım çık önümden.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Anne aklım çıktı ya. Bu yani bu çorabı göstermendeki amaç ne? Şurada eski kliplerimi izliyorum. Benim değil bu. Hayır yani onca klip izledik. Hiçbir şey yok. Bu kadar tesadüf olabilir mi? Oha, onu nereye koyacağız?
Evet arkadaşlar.
Saçmalama.
Arttırmaya suya su dökülüyor su.
Şüş. Saksı. Aa, dur yapma, ne yapıyorsun?
<laughs> Su dökülüyor.
Ya götür şunu ya abi, batırdın her yeri.